Gerçekleşiyor lan. Bileydim en başta şey yapardım ya hepsini. Hani daha yüksek bir yükleme yapıp şey yapardık, denerdik de.
Abi bu sefer hızlı aç abi. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Her türlü çıkacak zaten.
<laughs> Öyle deme lan. Vallahi çıkmayabilir ha.
Her türlü çıkacak abi. Bir çıkmasın da.
Tamam hadi. Hadi bakalım.
Geç geç abi. Seri geç. Seri seri seri. Hemen hemen hemen.
Let's go.
Geç abi.
U M P geliyormuş tekte.
Bas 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 abi. Geç geç geç. Seriye bağlıyorsun, nasıl çıkıyor bak üç tane.
Hadi. Hadi U M P. Ver. Abi bak bu U C'ye vermen lazım ama ya.
Kanka silah buradan çıkaracaksın ya bence.
Abi üç kere geç yapar mısın? Sağ alttaki tıka tıklayarak abi. Ersin abi.
Yine kıyafet verdi ya. Aha geldi.
Aç.
Aha verdi işte bu kadar ya.
Oo geldi.
Tamam seninle işimiz bitti.
Boşuna yükleme yaptık ha.
Abi beş bin yetiyordu değil mi?
Kanka şu bir kere daha çevirip aynen orayı doldurup onu da açarsak güzel olur hocam.
Şöyle olur mu? Tamam doldu orası.
Hadi maskeyi de ver.
Kardeş geçer misin? Çanta verdim. Tamamdır. Maskeyi kanka, maske o kadar önemli değil ha bu arada.
Kanka olsun ya.
Ben bu kask bulunca gidecek zaten bu.
Olsun ya.
Düşünsene kaskın yok, savaşın ortasındasın. Kafanı nasıl gözükür biliyor musun? Bak şuradan bile demeç yiyorsun ha, bak şu uç noktadan bile. Şırah. Şimdi evet. Aa şunu açalım.
U M P çıkacak abi. Aç abi, U M P geliyor.
Cihan'ı eleyelim mi kanka? Bence şansını çok zorluyor.
Olur.
<laughs> Ee, atölye gel buraya kardeşim. Nerede o U M P? Seviye atla. Okey. Yükselt. Okey.
Vay be.
Oo, hadi bakayım. Tamamdır, öldürme mesajımız da geldi. U M P'yi şöyle kullanalım. Yeni silahımız. Bu ne? otuz U C. Kullan, tamam. Kullandık mı şu an? yüz otuz U C şunu verecek şimdi. Aa.
<laughs>
Tavuk kafası verdi ha. Şimdi bunu verecek. iki yüz seksene bu değer bu arada. Değil mi? Değmiyor mu?
Aynen.
Yok abi. Değmez. yüz yirmi U C zaten abi, alma.
Aldım bile. Tamam.
Hadi be.
Şimdi işte. Şimdi ne verecek acaba? Ne diyorsunuz?
Bombayı verir.
Çevirdin o kadar ya. Şu kıyafeti al bence.
Kanka bak bu da çıkabilir. Ama silah ver ya. Bak bunlar da güzel aslında. Bak şunun dışında her şey güzel ha. Şunun dışında.
Abi bence bir şey diyeyim mi Ersin abi? Dur dur abi dur. Abi sen zaten geliştirilebilir silah gelecek. U C'yi saklasana. Bunu D P'ye alma bence.
Şu D P oğlum çok iyi lan.
Ya şey skin güzel ya.
Bence abi. Ne?
Ah be, tava verdi ya.
Ya oğlum istemediğim şeyleri veriyor ya. İstemediğim şeyleri veriyor ya. Bundan sonrası hepsi yarıyor ha.
<laughs> Bence verme abi.
İşe yarıyor hepsi değil mi? dokuz yüz altmış U C'ye.
Aynen.
Hadi bakayım.
D P'yi en son verecek. <laughs>
<laughs> D P, bin üç yüz yirmi U C'ye D P değer mi? Ya da uçak. Ya da kıyafet. Kıyafet değer gibi.
Kanka kıyafet değer.
Çıkalım mı?
Ya çevirdim bence artık, bitir şunu ya.
Hadi bakayım. Kanka istediğin uçak geldi ya.
Süper.
Ya kıyafet kıyafet gelecek bu arada abi, haberin.
Bu da son. Lan kıyafeti verme ya lütfen. Tamamdır.
Burada işimiz bitti. <laughs>
Tamam. Kıyafeti istemiyorum çünkü. Silah.
Abi horoz kafası yakışmaz mı buna ya? Sarıya.
Bakalım bir. Ben niye D P'de seni kullanmıyormuşum ki? Baksana benim D P'de desen yokmuş ha bak. Bu var. Bu
I'm finally facing it all, fearless.